Merhaba arkadaşlar. Bugün bildiğiniz üzere Minecraft'ta portal açasıya kadar oynuyoruz. Gün biri çekmiştik. Şimdi gün ikiyi çekeceğiz. Arkadaşlar gün biri az önce paylaştım. Daha paylaşılmamıştır. Ama siz bu videoyu izlerken o paylaşılmış durumdadır. Yani birkaç saat sonra da bu video paylaşılacaktır. Şimdi bugünkü bugün gün ikideyiz. Bakalım neler olacak. Şimdi şuradan sandığımıza bir girelim. üç demirimiz var. Şu demirleri bir ısıtalım da. Dur, biz de şuradan. sekiz tane elmasımız var. Çok güzel oldu. Şimdi gidelim. Maden kazalım. Bir saniye arkadaşlar, gidip meşale de almalıyız. Meşaleyi unuttuk. Şuradan bir tane kömür alayım da. Tamam, gidelim şimdi. Orada demir var. Demirin olduğu yere gideceğim. O demiri alsak bizim için güzel olur arkadaşlar. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Altıma sıçtım ya. Ya böyle şeylerle demir kazmayı fazla yormayayım değil mi? Hmm, ne yapsam, ineyim buradan. Şimdi aşağıda indik. Aha. Uy. Bir sürü demir. Bir sürü demir bulduk.
Arkadaşlar on iki tane demirim oldu. Onu bununla kıracağım zaten demirimi. Evet arkadaşlar, bugün bir sürü demir topladık. Konuşmadım, şu demirleri alıyordum. Eski kanalımı söylemiştim, bir daha açıklayayım. Telefonuma virüs bulaşmıştı. Onun yüzünden ben de mecburen o hesabı kapattım. Yani kullanmıyorum artık o hesabı. Bu hesaptan devam edeceğiz. O hesaba da bayağıdır video çekmiyorum. Bakalım neler var. Şimdi arkadaşlar meşalem olmadığı için buralara hiç gidesim yok. İnelim. Ana. Evet arkadaşlar, ben şuradan bir eski yerim, eve bir döneyim. Şimdi sizi bu videoyla yormayayım derken. Evet arkadaşlar, bunlar tam olarak anlamadım. Ben eve gideyim, kaydı tekrar açacağım. Evet arkadaşlar, eve geldim. otuz üç tane demirim var. Bence çok iyi. otuz üç tane demiri de koyduk. Şimdi ben gideyim en iyisi. Onun biraz da pişsin. Ben de gideyim de kömür bulayım. Buralarda da kömür yok. Geçen vardı, topladım. Bakalım bulabilecek miyim? Hmm, arıyorum şu anda.
O video belki önceki kadar uzun olmaz. Bulamadım arkadaşlar. Ben şunu aha, buldum herhalde. Az buldum gibi. Ah. Çok da büyük değilmiş. Ben de buldum diye sevinmiştim. Güzel. Neyse. Bakıyorum arkadaşlar, var mı? Ana. Ben buraya önceden gitmişim. Ana, burası benim elmas bulduğum yer değil mi lan? Orası gibi geldi bana arkadaşlar. Orasıysa eğer önceki videoda izleyin bakın. Orasıysa bana yorumlarda belirtin. İlk belirten kişinin yorumunu sabitleyeceğim. sekiz tane kömürüm oldu, daha almalıyım. Evet arkadaşlar, şu anda sekiz dakikalık bir videomuz var. Yeter bu kadar kömür. Şunu da alayım ya. Bir saniye. Birazcık şuradan nereye gideceğim ya. Bakalım neler var. Sizce ne var? Merak ettim bak. Bir şey yoksa bile. Demir mi var yani sadece? Olsun, demir değil. Yalnız bir sürü demirim var. Aslında bunlarla kova yapıp halledebilirim ben o işi.
Çok aşağı indim arkadaşlar. Şimdi buranın görünüşünü siz izleyemeyeceksiniz. Çünkü o zaman videomuz bayağı bir uzun olabilir. Elmas! Yemin billah elmas. Oha! İkinci elmasımı buldum. Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? Ben buradan geri döneceğim arkadaşlar. Videoyu durdurayım. Geldim arkadaşlar eve. Bayağı bir şey topladık. Şimdi bakalım. Evet, on altısı olmuş, tahmin ettiğim gibi on altı tanesi güzel oldu. Şuradan alalım. üç tane kova yaptım. Hatta bir tane daha yapayım. Bir ocak daha yapacağım. Onda da diğer kömürleri ısıtacağım. Lan ne yapıyorsun? Evet, şimdi yakıt. Aynen. Hmm. Bunu aynı şekilde. Girdi demir koy. Üç tanesini bile. Niye olmuyor? Yakıt var. E bunda oluyor. Bu niye olmuyor ki? Neyse arkadaşlar, boş verelim. Akşam da oldu zaten, ben uyuyayım. Bugün bayağı bir şey topladık. Demirleri çok topladık. Yani arkadaşlar oyunda sanırım bug oluştu.
Evet, şimdi bunları alacağım, buraya koyacağım. Ne yapacağımı da bilmiyorum şu anlık. Daha bir şey yapamayız. En iyisi biz yine aynı şekilde gidelim. Bu sefer de lav bulmam lazım. Lavı neden aradım birazdan anlayacaksınız. İyi izleyin şimdi. Suyu bulmak kolay benim için. Şimdi buraya bir tanesi yeter. Yaparız birazdan bir tane daha. Şimdi aşağı ineceğiz. Lav arayacağım. Lavı bulmuştum ben. Hatta nerede bulmuştuk? Şuradan şuradan gitmiştik sanırım. Hemen oradan inip lavı bulmam lazım. Ben buradan inmemişim. Aha. Hı. Sudan atladım. Ben lavı bulayım. Kaydı açacağım. Evet arkadaşlar, lavı buldum. Lavı kovaya alamıyor muyuz? Ben şu lav, şu bug'ı bir düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, oyunda bug oluştu. Aldım lav kovasını. Şimdi geri gideceğim. Yani arkadaşlar bu video çok uzamasın diye videoyu durdurarak gidiyorum. Bakın şurada da varmış bir tane lav. Ben gene videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar. Çıktım yukarıya. Şimdi gideceğim. Hadi bismillah.
Gördünüz mü? Böyle böyle obsidyen yapacağım. Sonra bunları da şeyden kıracağım. Burayı daha fazla büyütmeliyiz. Evet arkadaşlar, büyüttüm burayı. Hafif bir şey şuraya da dökeceğim. Ve şöyle bir tane de buraya. Arkadaşlar şimdi kızmayın da video çok uzun olacak. Ben yine durdurup aynı yerden şey lav alıp geleceğim. Evet arkadaşlar, aldım oradan. Gitmeden önce iki tane daha kova yap, bir tane daha kova. Evet evet iki tane daha kova yapmıştım. O yüzden bir, iki, üç, dört, beş tane kovamız var. Lav. Lav şeyimiz var yani. Evi artık ezbere biliyoruz. Evet. Ne oldu? Orada su yok. Aha, aldım geri lavı be. Şimdi gideceğim. Denizde su alacağım. Mecburuz. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya lav niye olmuyor ya? Bunlar da oluyor. Mecbur bir daha mı deneyeceğiz? Onda bir bug var. Neden olduğunu anlamadım. Lan burası neresi? Ev nerede? Arkadaşlar evden kayboldum sandım. Nereye gittim diyecektim. Bir tane lavımız boşa gitti. Neyse olsun. Yok. E ben onu bir şekilde halledeceğim. Bak bu da aynısı. Bunda da aynısı oldu. Bunları da alırız. Şuraya bir yere yaparız. Halledeceğim arkadaşlar.
O zaman bunu da ayrı bir yere yapalım. Olayım da. Evet arkadaşlar. Şimdi Allah Allah. Acaba sonra mı lavı dök üstüne suyu mu dökecektim ben? Sanırım öyleydi. Karıştırdık. Umarım boşa gitmez. Boşa gitti. Neyse sorun olmaz. Bugünlük kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi bunları da kıralım. Videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, yedi tanesini kırdım. yedi tane vardı. Bakalım eksik var mı? Yok. Şimdi gelin bunu şuraya bir yere dizelim. Hop, tamam. bir, iki, üç, dört. Şu anda portalın burasındayız. Evet arkadaşlar, bugün artık yani herhalde yarın bu obsidyeni tamamlayacağız. yedi tanesini yaptık. Çok az bir şey kaldı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.